Efendim B harflilerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime geliyor şimdi. Gelsin bakalım. Argo'da yan kesici anlamına gelen bir söz.
Hırsız mı?
Değil.
Kapka.
Argo'da.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. C. Yan kesici ne yapar?
Şey bıçak. Şey.
Yok. Yan kesici çaktırmadan yapan.
Harf alayım.
Aldık, harf aldık. Tekrar.
Şeyçi.
Ha? Ne? Yan kesici ne yapar?
Ne yapar? Harf alayım.
Aldık efendim.
Cepçi.
Cepçi. Doğru cevap.
Cebinden çıkarır çalan.
Evet efendim.
Evet.
Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Fransızca kökenli bandaj sözcüğünün Türkçe kökenli karşılığı.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. G.
Sargı.
Sargı doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Hayvanlar aleminden geliyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor. At, eşek gibi tek tırnaklı hayvanların tırnağı.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Y.
Toynak.
Toynak doğru cevap. Yine altı harfli bir sıfat, tek kelime. Bakalım soruya. Akıcı, işlek ve keskin zekayı nitelemek için kullanılan bir tabir.
Kurnaz olabilir.
Değil. Nokta nokta zeka deriz.
Sivri zeka.
Demek. <laughs> Zeka.
<laughs> Harf alayım.
Aldık bir tane. V.
Kıvrak.
Kıvrak doğru cevap. Yedi harflere geçtik. Farsça kökenli tek kelime. Yapıştır soruyor. Obezite tedavisi kapsamında mideye cerrahi yöntemlerle yerleştirilen aparatın halk arasındaki adı.
Kelepçe.
Kelepçe doğru cevap. Az daha Hande Yener'den kelepçeyi söylemeye başlıyordum. 3000 puanımız var. Tam yarışmanın ortasındayız ve 2 dakika 24 saniyemiz var. Buraya kadar her şeyi 13 harf var alabileceğimiz. Şimdiye kadar 7 harf kullandınız. Bundan sonraki kullanabileceğiniz 13 harf de bayağı sizi güvende tutar gibi. Aynı sıkılıkta devam etmenizi öneriyorum.
Tamam.
Gevşeyince patates oluyoruz.
Hı hı. Evet.
7 harflerle devam edeceğiz. Türkçe kökenli yine tek kelime. Bakalım soruya. İşsizlik, tek düzelik, bezginlik gibi çeşitli sebeplerden doğan ruhsal huzursuzluk.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. I. Evet.
Sıkınlık.
Evet.
Sıkıntı.
Sıkıntı doğru cevap. <laughs> Dilara Hanım. Aa, ödümü kopardınız bir an. 8 harflilerdeyiz efendim. Yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım. Faaliyet, aktivite anlamına gelen Türkçe kökenli bir sözcük.
Etkinlik mi acaba?
Ta kendisi. Etkinlik doğru cevap. Yine 8 harfli iki kelimeden oluşan bir cevap istiyoruz. Gelsin bakalım. Resimde belden yukarısı anlamına gelen bir söz dizisi.
Port, belden yukarısı.
Değil.
Harf alayım.
Aldık efendim. Y.
Harf alayım.
Aldık efendim. Y.
Tek kelime mi?
İki kelime.
İki kelime.
Resimde belden yukarısı anlamına geliyor. Şimdi
Harf alayım.
aldık bir tane daha. I. Şimdi belden yukarısı değil de hepsi olsa.
Yarı, yarı, yarı.
He? Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. B. Güzel yerden geldi B.
Yarı. Kaç harfa hakkım kaldı?
8.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık, durdurduk. Tamam artık.
Yarı,
İşte oraya bir harf.
aboy, eboy. Yarı,
Tövbeler olsun. Hayır.
yarı, aa, yarı oboy, eboy.
Hanımefendi. Sakin olun.
Tamam.
Dilimizi unuttunuz.
Yarım, yarım boy. Ay inanmıyorum.
Yarım boy doğru cevap.
<laughs>